Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son kaldığımızda arkadaşlar bildiğiniz üzere önceki bölümü izlediyseniz bayağı bir et toplamıştık. Evimizi yapmıştık böyle. Bir dakika hemen atayım. Aç aç olmasın. Attım yanlışlıkla. Ha. Bakır, demir falan toplamıştık bayağı. Bayağı madende vakit geçirmiş. Yok, o eti yemeyeceğim. Evet arkadaşlar, öyle bayağı şeydi yani. Şimdi arkadaşlar bu bölümde arkadaşlar, bu ne bu arada? Bu bölümde arkadaşlar daha çok böyle farm yapabilirim. Farm yapacağım böyle daha çok. Ev geliştirme yapacağım belki. Şu ne olduğunu anlamadım. Bunda ne olduğunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Bu kılıçla mı hızlı kırılıyor lan? Bu ne böyle oğlum? Ne lan böyle? Abi anlamadım. Bunu bilen varsa lütfen yorumlara yazsın arkadaşlar. Çok merak ettim. Ayda gitti mi? Bakırlar gitti boşa. Şurada bakırlarımız pişsin. Ben birazcık taş toplayacağım arkadaşlar bu bölümde de. Bildiğiniz üzere bayağı fırına ihtiyacımız var. Hatta arkadaşlar şu fırınları kırıp bir tane üst kat çekip üst katı fırın odası yapmayı düşünüyorum. Veya evin yana doğru genişletip şuradan bir tane kapı çekip öyle şeyler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar madene girmeyeceğim. Biliyorsunuz çıkamıyorum madene girince. Ben hemen şöyle odun kazacağım arkadaşlar. Birazcık demir baltamı yapayım. Demir kılıcımı da yapayım. Kılıç, baltayı şuraya al. Şunu buraya al. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şimdilik odun.
Biz de öğrenebilir miyiz?
Arkadaşlar çok söyledim herkese videodayım konuşmayın diye ama beni hiç dinlemiyorlar. Dinleseler güzel olurdu ama dinlemiyorlar, inat ettiler. Seni de pişirsek. Göğüslük en önemlisi. Şapka çekelim. Ayakkabımız var. En son ayakkabı yaparız. Şimdi ayakkabıyı tak. Neden takamıyorum? Ha, çıkarmadık. Lan taksana.
Lan şipşi. Çıkar tak. Çıkar tak. Tak tak. Seni sandığa koyarım ayakkabımı. Ondan sonra ne yapmayı unuttum? Heh, kalkan. Ama kalkan için birazcık oduna ihtiyacım var. Hatta aynen bayağı. Ben birazcık odun kasıyorum arkadaşlar. Şöyle şu koyunları keseceğim bu arada. Abi nasıl bir haritaya düştüysem çok bereketli abi. Her yerde koyun var. Çok sevdim. Abi ben şu madene girmeden önce o madene girip kömür, taş falan kazacağım. Söylemiştim arkadaşlar fırın odası yapacağımı. Ama onun için en başta birazcık odun toplamam lazım. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Ben de tavuğa bakıyorum. Lay lay lay. Şu ağacı da bir güzel kıralım. Hop hop hop. Sen de kırıl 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 kırıl. Tamam. Bayağı bir kırdık. Sen de kırılıver hemen şöyle şipşak. Sen de kırılıver. Mis.
Aynen öyle. Ne haldeydik ne oldu.
Oo, şundan büyülü göğüslüğünü istiyorum senin. Büyülü göğüslüğünü istiyorum abi. O büyülü altın kaskı çıktı.
Kasayım ben de ne bileyim ne yapacağım onu şey yapacağım.
Oh, işte bu. Altın bulup bunları tamir etmeliyim de örsüm yok daha oğlum yani tamiri. Abi kırılmazlık 2. Tak bunu kaç? Kırılmazlık 2. Havalı duruyorum bir de. Kolay kolay kırılmaz oğlum bu dev. Bir de şimdi. Kırılmazlık 2 yerine tamir olsaymış daha iyi olurmuş ama önemli değil. Ama ya koruma farkı abi bak sen, çok iyi bir zırhın var senin. Senin keserken deri göğüslüğünü isterim. O kadar iyi ki yani. <laughs> Hiçbir şeyine ihtiyacım yok oğlum senin. Aa, beni zehirledi. Abi.
Elmas zırhlı olsaydı bu arada kesseydim hiçbir şey düşmezdi. Ama deri zırh diye ne verdim be. İleride köpek olursa evcil köpek ona ver. Abi gece olmuş, ben neden eve koşmuyorum ya?
Bana yine yazarsın online.
Ha tamam. Yemek zehirim geçti, hemen bifteğimi yiyeyim. Gelme.
Abla da rahat oluyor.
Gelme lan bana. Ya gelme. Bak eve kaçarım evime. Creeper yoktur umarım evin orada. Çünkü bu ev patlasın istemiyorum.
Bayram haftası
Çok emek verdim.
Tamam oldu.
Lan vurma lan bir. Oğlum bir vurma. Heh. Lan çek şunu. Abi şaka mı ya bu? Uyu. Uyu artık ha. Sonunda. Hala yağmur yağıyor. Evet.
Bu hareketi yapamıyorum ya. Handan başka bir şey var.
Ne yapacaktım ben? Ha, odun. Sonra kalkan, sonrasında ev büyütmesi. Aynen öyle. Kalkanı ver. Ver lan kalkanı. Ha. Giy şu kalkanı. Mis. Şimdik. Benim kapım vardı biraz da. Şu kapıyı al şuraya. Evet. Sizi bir güzel kıralım. Güzel fırınlarım. Oğlum 41 tane bakırım var lan. Ne yapacağım ben bakırları oğlum?
Sen hazırlan, hazır bekle.
1 milyar, 1 milyar tane. Bu ne işe yarıyormuş? Tarif kitabı veya ahşap yapmak arasında erişmek için envanter. Bu ne lan? Anlamadım. Bakır bloğu. Ha, bakır bence pek işe yaramıyor benim gözümde. Bakır. Yaz aga şuraya bakır. Bakır. Abi bakırdan bu ne istiyormuş? Tamam, onu nasıl yapıyoruz? Böyle. Onu nasıl yapıyoruz? Böyle. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Bakır işleri benim beynimi yaktı, uğraşamayacağım. Ben hemen şurayı kırayım. Hiç beğenmedim böyle. Tek crafting. Ay. Ya neden öyle yaptım? İki tane crafting table koyardım direkt. Abi koş crafting table'a. Al abi bir tane daha.
Ya o kadar kötü değilim ya. Yani kilo almadım.
Ya da bir dakika, düşündüğüm gibi olsun lan.
Yani bir alkol da çok aldım. Sonra kaç gündür hani öyle bir alkol almadım. Yani dün alkol almadım. Pazartesi almadım.
Benim sinek bıraksa rahatlayacağım.
Diyorum ya. Aynen.
Ne sinekmiş arkadaş ya. Abi ne ara odunum dörde düştü abi ya. Bir sinek varmış onun da. Çaktırmayın. Çaktırmayın.
Da belki
Evet. Şöyle şurayı şöyle.
Kollarla mı yoksa normal bacakla mı?
La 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 la. Fırın odası, fırın odası, fırın fırın, fırın odası, fırın odası, fırın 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 fırın, fırın odası, fırın odası,
Ya işte hiç fırsat olmadı yatışmak. Hani ben de normal kumaş seriye bağlı kumaş.
fırın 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 odası, fırın fırın.
Tamam. Yarın gider çektiririm ya.
Bu bölümün sonlarında değil de bir sonraki bölümde arkadaşlar full maden yapacağım. Çünkü altından şu göğsü geliştirim. Ay, birazcık daha demir bulup örs yapacağım. Sonrasında köy bulup oradan köylerden zümrüt alışverişi falan yapacağım. Zümrüte ihtiyacım var. Köylüleri ucuz bir köylü bulup ondan eşya alıp zümrüt kasıp iyi büyüler bulup örsten hemen abi eşyalarıma basmam lazım. Abi fırın odası bir tık küçük oldu. Olur abi ya, 15 tane fırın koymayacağız herhalde. Koy 5-6 tane fırın, bitsin gitsin abi, bu ne? Heh. Meşale mi? Al abi. Koy abi şuraya. Bam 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 bam. Bitti. 2 tane de fırınımız mı varmış? Koy aga onları şuraya. Dıp dıp. Tamam abi, biraz taş kasacağım ben. Full demir oldum abi. Birazcık et toplayayım ama. Aslında az etim yok. Gayet de bol etim var da yine de abi.
Ne yapıyoruz?
Sonra bir bakıyorsun bitiyor bütün etler.
Abi domuz da kestik. 5. 5 etti. Kes aga şunda 6 veya 7 etsin. Aga 7. Daha iyisi var mı aga ya? 7 etti. Mük. Gayet de bol bol şeyimiz oldu. Koy agam. Evet, çok büyük bir mağaraya girdik. Arkadaşlar yılın en büyük mağarasındayız şu anda. Gördüğünüz gibi iki adım atınca sonu gözüküyor. Şöyle taş kasalım azıcık. Aga düşünsenize böyle taş kazarken elmas çıkıyormuş karşıma böyle bir dolu. Da abi bu yükseklikte elmas çıkmaz. 1 milyon demir çıkar abi. Bu yükseklikte elmasın ne işi var lan? Bakalım. Kır aga her yeri kır. Aa baksanıza 2 metre yüksekliği kırdım aga. Toprak. O kadar aşağıdayız ki abi. Hemen aga fırın yapmaya gideceğim. Bayağı bir fırına ihtiyacım var abi. Çünkü bakır da oyuna eklendi. Bakırlı pişirme falan. Onlarla hiç ve beklemekle uğraşamam. Bir de tavuk şeyini de falan pişireceğim. Tavuğun çiği var. Ondan sonra domuz da pişireceğim. Ya kısacası ihtiyacım var. Şimdi gel şuradan 4 tane fırın bas. Bastım. Mis. Şimdik. Kapat kapıyı. Gel şuraya. Bakın kapısı açık olsa da bir şey olmaz. Koy aga şuraya. Laps laps laps. İşte bu. Yani tam olarak böyle olsun. Her fırına bırakayım acık. Sana da bırak şu kadar. Sana da bırakalım ne azıcık. Ya hepsini şuna da bırak. Şimdi pişiyor mu? Pişmiyormuş. Hayallerimiz yıkıldı. <laughs> Bu ne lan, pişmiş biftek. Domuzu da şuraya koy. Ay, aynen. Yok, tavuk da o. Seni de buraya koyalım. Şaka yaptım. Boş kalsın burası. Seni yakalım. Yakılmıyor. Altın yakalım. Lan. Hayır oğlum. Ana ben seni yakayım o zaman. Ne yapayım ben bu kaskı? Oo, çok iyi çok iyi. Altın yakılıyormuş lan. Ha. Bundan mı oluyor yani? Hayallerim yıkıldı lan. İhi, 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 ihi. Ben altın külçesi çıkacak zannettim. Şu domuzları... Abi orada domuz spamlı falan mı var? Ben kaldığım yerden ağaç kırmaya devam edeyim. Şu anda gece olursa bu arada oyun olacak birazdan da benim odun kasmamı istemiyor demektir. Şu odunu da bir kırayım. Ağaç mı? Koy aga şuraya. Sinek her yerde abi. Bu ne lan böyle? Soyulmuş mete kütüğü mü? Şey kütüğü. Oğlum ben seni ne yapayım? Sevmedim. Koy gitsin. Gece oluyor abi ya. Zaten bu odada bir tane sinek var arkadaşlar. Hep bu odada. Hayatının başından beri bu odada. Bu ne ya böyle? Ne çektim ben bu sinekten abi? Ne zaman girsem bu odaya hep bu sinek, hep bu sinek. Hı, uyandık. Çıksana dışarı. Tamam. Şu at varmış ama hiç uğraşamayacağım. Maden lazım bana. Maden ver oyun bana. Haritam nerede? Ha. Maden verin bana. Maden istiyorum. İyi. Ye şu eti. Güzel.
Maden çıkmıyor aga. Bu ne abi? Tavuğu da keseyim de et gelsin. Bam.
Olacak yani.
Aga bak demir kazmayla mı vuracağım kafana şimdi? Teki de lan. 4 saldırısı var abi. Sopa bile tek atacak abi. Bu ne abi ya tavuklar. Yağmur yağıyor.
Acayip sıcak.
Seller akıyor.
Ateş oluyor şu anda.
Bu arada büyülü mü onlar? Lan bir şeyin de büyülü olsa şaşıracağız zaten.
Yapamam bugün. O çıkmaz yani. Kalp krizi geçiririm valla.
Şimşekler falan çıkıyor oğlum, bu ne ya? Alırım bu arada kask. Lan saldırmayın lan bana. Hepinizi gebertirim yalnız ha bak.
Öldüm yani.
Hepinizi gebertirim.
Hücrelerimde ateş çıkıyor.
Ne olur bu maden olsun. Ay! Geberdim. Geberdim aga. Çakmasın lan şu şimşek. Abi şimşek çakıyor. Biter herhalde. Biraz abi demir buldum. Abi şu ne ya? Parlayan şey. Geçen videoda da sormuştum. Bu video bitince yorumlara bakacağım. Belki şey biri yazmıştır. Ama yazacağını pek düşünmüyorum abi. Zaten kaç önceki videoma epitopu 2 yorum gelmiş.
Aşıdan sonra yapamam Cumartesi akşamüstü yapalım. Aşağıda çimde.
Nereye düştüm lan ben? Aga nereye düştüm ben? Allah Allah. Lan lan lan. Etraf çöktü.
Evet, ne yapıyoruz? Lastiğim vardı ya.
Abi Allah abi. Crafting table bas. Yap. Ver meşale. Bam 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 bam. Tamam bas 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 bas. Bas. Hı. Kömür çok iyi, mükemmel. Kömür buldum. Hem level geliyor hem şey geliyor. Anladınız.
Demir mi lan o? Meşale. Heh. Çok iyi abi. Demir. Mükemmel. Abi mükemmel. Başka hiçbir şey demiyorum abi. Of mis mis mis.
Yukarı mı kaldırıyorum?
Çok iyi.
Peki bu neyi çalıştırıyor?
Daha iyisi var mı oğlum ya? Bir sürü kömür.
Öyle mi?
Daha büyük bir şey var mı? Tabi elmas. Elmas en iyi. Netherite'dan en iyisi galiba. Aynen. Abi. Tamam güzel. Lav var. Kızıltaş mı o? Altın. Boş ver lan şuradaki demiri, alırım onu şimdi. Altın alayım ilk başta. Altınlar güzel, altın güzel. Güzel güzel. Şu restonu alayım. Abi ne fazlalık olabilir ki? At abi şunu. Diorit. Gram umurumda değil. Lan kim nereden vuruyor lan bana? Ana altınları alamamışım. At abi şu an nedir nedir? Abi ay yanıyorum. Ye ye ye. Lan kalkan çek, kalkan çek, kalkan çek, vuramasın. Sektirerek ben seni alırım. Tamam. Lava düşeceksin. Geç abi şuraya. Ha. Tuttur bana. Lan tuttursana. Atarım seni böyle lava. Lava. Böyle de yanar gider kül olursun. Bakır.
Bak bak sana kalp yaptım.
Yaşasın.
Mükemmel, bakır da bulduk.
Hani böyle canlı yayında yan taraftan kalp gönderiliyor ya, ondan gönderiyorum şu an sana.
Abi inadına mı bağırıyorlar ya? Vallahi merak ettim.
Ha, dur bir dakika bekle o zaman.
Söylesem kızacak bana. Bundan söylemiyorum. Evet abi şu altın parça. Abi ne oluyor ya? Ha. Kır aga şunları. Kır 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 kır. Bir sonraki bölümde büyük ihtimal köy arayacağım. Abi. Lapis. Güzel. Mükemmel.
Şu an
Lan lapis alamıyorum. Abi ne atsam lapis almak için? Abi bir tane kapıdan ne olacaktı zaten abi.
Geri zekalı. Ay, arkadaşım dün bir fotoğrafımı çekmiş, bu kadar göbekli olamazdım yani. İğrenç. Evet, ne yapıyorum?
Arkadaşlar arkadan ses geldiği için özür dilerim. Lan lava düştüm. Lan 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 bloğum da yok. La hayır, ölmek istemiyorum. Lan can dol. Lan ölmeyeceğim. Hayır. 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 Oo. Ah hayır hayır. Hayır, toprağım gitti. Toprağım gitti abi. Aga toprağım gitti lan. Oh. Çok iyi, tamam. Tamam. Mük. Tamam. Tamam, çok iyi. Çok, çok iyi. Altın. Kır. Abi elmas neden çıkmıyor ya? Elmas mı o? Yok, bakır. Kapayacağım lan lavını senin. Ha, ne oldu? Gitti mi güzelim lavın? Hayır, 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 hayır. Ya abi et ye, et ye, bir şey yap, et ye, et ye. Lav, bit lav, bit, bit git. Hay lavı.
Bitti.
Neden o sayı?
Ne poposu ya, hayır. Cumartesi yaptırırsın hava serinken. İçtim ya.
Dördü de az olanlardan birine koyarım. 5. Koy. Şuraya direkt löps. Aa, bu 3'müş. Al aga şunu azıcık. Ver aga şunu. Koy löps. Mis. Demirlerim. Evet arkadaşlar, bu bölümlükten bu kadar olsun abi, arkadaşlar. Yatakla bitiriyorum. Evimizi geliştirdik. Azıcık demir topladık. Yolun kastık. Zırhımızı yaptık. Demir kılıç falan yaptık. Bakır topladık. Altın bulduk. Her şeyi yaptık vallahi kısacası. Bakırı at abi şuraya bakırı. At abi şuraya çakma, ne çakma atıyorum. At abi lapisi, neden lapis atıyorum lan ben? Ha doğru, altın atacaktım. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadarlık olsun dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.